Merhaba mxwebteam izleyicileri, ben Seçkin Berat Kurt. Şimdi sizlere bir I P numarasıyla aradığınız yerin uydudan gerçek fotoğrafını bulmayı anlatacağım. Bilgisayarınızın o anki I P numarasını kullanarak harita üzerinde kendi yerinizi bulmanız mümkündür. Ee, bunun için e, şimdi vereceğim What is my I P nokta com adresine giriş yapacağım. Burada kendi I P'nizi üzerinden nerede olduğunuzu görebilirsiniz. Bunun için gireceğimiz site I P adresi nokta com. İşlemleri gerçekleştireceğimiz site budur. Adresimizi buraya yapıştırıp Look up any I P butonuna basıyoruz. Şu anda çıkan harita bulunduğumuz yerin gösteren bir haritadır. Harita üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Zoom kullanabilirsiniz. Sadece kendinizin değil, farklı I P adresleri de nerede olduklarını bulabilirsiniz. Bunu bir örnekle göstermek istiyorum. Evet. Şu anda Berkan Meşeli'nin I P adresini buraya yapıştırıyorum ve nerede olduğunu görüyorum. Gördüğünüz gibi I P adresi ve gerekli bilgiler burada veriliyor. Yine harita üzerinde zoom veya çeşitli özellikleri kullanabilirsiniz.
Devam takip ettiğiniz bir sitenin ya da I P numarasını bildiğiniz bir kişinin, e, adresini kimseye sormadan öğrenebilmeniz mümkün demiştik. E, şimdi bulmak istediğiniz adres bir web sitesine ait ise o zaman I P adresini öğrenmek için sadece dos ortamına geçip bir kod yazıyor ve biraz bekliyoruz. Bunun için çalıştırdan C M D komutunu yazıp dos ortamına geçiyoruz. Bu işlemin sonucunda elimizin altında sitenin I P adresi gelecek. O adresi kullanarak sitenin yerine Google Earth sistemini faydalanan siteye gireceğiz. Ve girdik. Buraya yazacağımız kod tracert, bir boşluk bırakarak devamına da sitemizi yazacağız. Arkamıza yaslanıp bekleyeceğiz. Şimdi sonuçlar gelecek. Şu anda sitenin I P adresleri bulunmaya çalışıyor. En sonda verdiği adres de host'un gerçek I P adresi olacak. Burada gördüğünüz m x webteam nokta net'in gerçek I P adresidir. Şimdi hostumuzun nerede olduğunu göreceğiz. E, yazdığımız I P adresimizin, sitemizin bulunduğu bölge. Bilgilerimiz de burada. Çok güzel bir sistem. Ee, bir bilgi vermek istiyorum bunun haricinde. Bazı adreslerde sapma olabilir. Ee, bazı denemelerimizde harita üzerinde sapmalar olduğunu ve doğru yeri göstermediklerini fark ettik. Ama yanlış sonuçların şehir dışına nadir kayması, e, ve bu sisteme olumlu bakmamızı sağladı. İleriki zamanlarda geliştirileceğini düşündüğümüz sistem hackerlarını kesin başını derde sokabilir.
İstediğiniz I P'nin bölgesini buradan görebilirsiniz. Bizi izledi-, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.